Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi x Star Hediyesi açacağız. Bu nasıl olacak derseniz videonun devamında göreceksiniz. Ondan öncelikle böyle karşınızda göreceğiniz şey ödül al var. Bu aşağıda bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Beleş Star Hediyesi veriyor Brawl Stars kendisi. Böyle açık geliyorsunuz. Gelen kutusundan açıyorsunuz. Bu ne çıkacak? Süper Ender çıktı. Şansımıza. yirmi tane nasıl açacak diyorsunuz. Şimdi anlatayım. Şu aşağıdan zaten oyunun üstünde göreceğiniz gibi orada altı tane var. Sonra dükkana yeni teklif gelmiş. Yani teklif derken beleş verilen şey gelmiş. Orada üç x var. Benim de yan hesabım var arkadaşlar. Oradan aynılarını aldığım zaman yirmi tane oluyor. O yüzden başlayalım şimdiden. Size gameplay falan göstereceğim. Yani nasıl seversiniz bilmiyorum. Ben bunun önce benim kumar videosu çektim ama o video şey kaydı açmışım ama kayıt çalışmamış. O yüzden paylaşamadım sizle, kusura bakmayın. Süper Ender çıktı. Çok iyi değil. Maç oynamam lazım. Maç kazanmam lazım. Maç kazan on tane maç kazandığım zaman altı tane stresi açıyorum. Arkadaşlar aklınızda video fikri varsa aşağıda yorumlara belirtebilirsiniz. Yeni çok güzel video fikirleri buldum ben. Onları da yakında paylaşırım. Ben ondan önce hemen diğer hesaba geçeyim. Onda da hemen direkt ilk baştakileri açayım. Bu hesabın kupası da dokuz bin. dokuz bin demişim. Kusura bakmayın. dokuz yüz yetmiş dokuz. Buradan da aynıdan açacağım. Bu hesabı da ben daha yeni açtım. Burada ekstra olarak bir tane daha free drop veriyor. Star drop. Böyle ender atıyor ama bir şey olmaz. Ender çıkması da bir yandan iyi çünkü haberler kısmındaki etkinlikten yüz x stratejisi verecek. Çok katkıda bulunmasam da azıcık katkıda bulunmuş oluyor. Süper Ender verdi. Aa, gizemli verdi, verdi arkadaşlar. Ne çıkacak acaba? Carl çıktı arkadaşlar, iyi. Carl güzel karakter. Carl oynanır. Bakın arkadaşlar. Bir karakter çıkmış oldu. Ben ilk önce kasmaya kendi hesabıma başlayacağım. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey soracağım. Paylaştığım videoyu beğenirseniz veya abone olursanız çok sevinirim. Hem de üstüne üstlük başka oyunlar hakkında video yapayım mı? Bunu size soracaktım. Eğer yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ben daha şey yapamıyorum yani çok konuşuyorum. Çok konuşmuyorum, konuşamıyorum. Yanlış telaffuz ettim. Çok konuşmuyorum. O yüzden kusura bakmayın yani sadece oyunu izleyebilirsiniz. Hem de çok fazla arkadaşlar kelimesini kullanıyorum. Daha yeni başladığım için uzun bir süreden sonra bunu çok kullanıyorum. O yüzden kusura bakmayın tekrardan. Bu haritada ne oynanır dersiniz? Bence ben Jessie oynayacağım. Jessie zamanında sekiz yüz elli yapacaktım. Çok az kala fail olmuştu yani yapamamıştım. Arkadaşlar ne bu videolar böyle bu video böyle sıkıcı mı oldu? Sıkıcı olmadığımı belirtirseniz sevinirim. Çünkü ona göre böyle videolardan devamını yapabilirim. Sen bir takım olmak istiyor. Ama enerji ben aldım. Takım olarak hadi. Atmayayım. Arkadaşlar kutu kırmamız lazım. Maç kazanmamız lazım. Arkadaşlar büyük ihtimalle sadece bazen oynadığım, bazı güzel oynadığım kısımları veya birinci olduğum sahneleri koyarım büyük ihtimalle. Çünkü diğer türlü çok uzun olur. Hem de size bir tane daha soru sorayım. Uzun videolar gelsin mi yoksa kısa videolar mı gelsin onu soracaktım. Bırak.
Oh no, you didn't. Where will I put my friend? Oh no, you didn't.
Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir tane daha maça gireceğim. Acaba bir şey mi düşünüyorum? Düşük kupalı karakterlere girip hemen bitirsem mi diye düşünüyorum. Çünkü burada bayağı düşük kupalı karakterlerim var. Görüyoruz bunlar daha yeni çıktı. Arkadaşlar hemen bir maça daha girdim. Aa, bot attı arkadaşlar. Bot attığı maçlar kazanmak kolay. Çünkü botlar yani. Ama bazı botlar cidden çok uzun oynuyor. Arkadaşlar burada oynayışım nasıl kötüyse belirtebilirsiniz. Çünkü çok iyi oynadığımı söyleyemiyorum. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Büyük ihtimalle birinci olamayacağım gibi geliyor. Çünkü ben mesela botlar karşı çok kötüyüm. Ne aldık? Bunu da aldık, iyi. Territory'e attık ama bir şey olmaz. Arkadaşlar böyle gameplay videosu veren veya sekiz yüz yapma dokuz yüz yapmaya çalışma videoları atayım mı? Atın derseniz atacağım. Çünkü güzel bir fikir de zor biraz. Evet arkadaşlar ikinci yirmi birinciliğimizi aldık. Açacağım şimdi iki tane daha star hediyesini. Ender çıktı. Yok Ender. Süper Ender. Süper Ender vermek yerine Ender verse daha mantıklı. Çünkü burada gör, haberleri göreceğiniz gibi burada yüz x starisini kasıyorlar. Bayağı iyi ilerleme kaydetti. Çünkü herkes mega kumbara açtığı için bayağı iyi oldu. Bunu da yirmi beş Mart'a kadar bitirmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada attığım o vereceğim o link yirmi beş Mart'a kadar geçerli. Ondan sonra daha geçerli değil yani. Ondan sonra almaya çalışırsanız, almaya çalışırsanız alamazsınız. Arkadaşlar ben bir maça daha girdim de bu maç sıkıntılı geçecek. Burada bir tane Miko var. Bu Miko'ya hiç bulaşmayasım, bulaşmasam mı acaba diyorum. Da öldürdüm. Bu Miko oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Yüksek kupalardaki Miko'lar bayağı iyi oynuyor. Leon da öldü büyük ihtimal. Arkadaşlar az kalsın değiyordu ya. Bu bir anda geri dönüp beni alacak bence.
Arkadaşlar bayağı iyi vuruyor Leon.
Where will I put my friend?
Şu kitabı hiç bulaşmayak. Bize gelirse öldürür çünkü.
Where will I put my friend? I'm number one! Oh, no, you didn't.
Ah be. Öldüm ama yine de kazandım olarak sayılır. Çok yanlış bir saçma hareket yapmadım aslında da. Taret görmedi. Leon'u görmedi Taret. Neden sizce anlamadım. Arkadaşlar bundan sonra karar verdim. Sadece iyi oynadığım yerleri ve kazandığım maçları, yani aldığım artıları falan göstereceğim. Bir de Star Hediyelerin açılışlarını göstereceğim.
Where will I put my friend?
Video uzun olursa çok sıkıcı olur diye kısaltmaya çalışıyorum. Çünkü diğer hesaplarını kasacağım için uzun sürer. Uzun sürecek daha doğrusu bayağı.
Oh, no, you didn't.
Arkadaşlar ben karakter değiştirebilirim.
Where will I put my friend?
Squeak'e falan geçebilirim. Çok düşük kupalı ya. Mortis Piper'ın mermisine kafa attı.
Where will I put my friend? Oh, no, you didn't.
Sattı böyle alırlar arkadaşlar.
Broken beyond repair.
Satmayacaksınız. Her zaman satanlar kötü çıkmayabilir de yani çoğu zaman kötü olarak çıkıyor.
Great spot! Where will I put my friend?
Arkadaşlar evet. Bir ırkçı Edgar üstüme atladığım için, atladığı için. Arkadaşlar Squeak'e geçtim. Çünkü bir diğer türlü çok uzun sürecekmiş gibi geldi. Size de boşu boşuna yani. Siz aslında size çok kısa gelir de kendim de boşu boşuna uzatmayayım diye dedim. Arkadaşlar cidden çok yüksek kupalı değilim. Yani kupa kasmak istiyorum da kupa kasamıyorum böyle bayağı iyi bir şekilde. Sıkılıyorum çünkü bir süre sonra ama isterseniz video ile beraber sizlerle beraber kasarım. Aranızda yani oynamak isteyen bende varsa yorumlara I D'sini bırakabilir veya ben I D'mi bırakacağım zaten, oradan ekleyebilirsiniz. Sizler oynamak için yani hevesliyim. Oynasam bayağı güzel olur. Arkadaşlar Ramazan'da dolayı çok susuz olduğum için yani çok düzgün konuşamıyorum. Kelimeleri telaffuz edemiyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Bu da öldü Rosa. Son bir kişi kaldı. Zaten bot geliyor. Hemencik yapacağım. Şunu da öldür, öl-, öldüreceğim. O zaman maç bitecek. Ve öldü.
Evet, evet arkadaşlar, birazcık oynadım ve iki x serisi açtım. Belki dört yüzde olmuş olabilir. Şimdi açıyoruz. Destansı verdi. Ne çıkacak acaba? Chuck'ın spreyi. Bende Chuck yok. Çok iyi. Ender. Güzel. Destansı. O Max'in kostümü çıktı. Hmm. İyi arkadaşlar, iyi. Bakın dört tane açalım. Gizemli verdi. Ne çıkacak? Doug'ın aksesi güzel. altmış dört kupa kasmışım arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Buradan da büyük ihtimal belki Star Drop verir. on elmas iyi. Arkadaşlar şimdi diğer hesaba geçiyorum. Evet arkadaşlar, diğer hesaba geçelim. Şimdi buradaki ödülü de alacağım. Hemen alalım. Acaba ne çıkacak? Ender. Mükemmel. Bu şans nedir arkadaşlar ya? Acaba burada şimdi ne oynasam diye çok kararsızım. Az, az önce Carl çıkmıştı. Carl'la beraber oynayalım. Arkadaşlar ben yine hepsini aldığım zaman artık kayda başlarım. Arkadaşlar ilk maçı kazandım. İlk maçtan direkt açmaya başlıyorum. Süper Ender verdi. Destansı verdi. beş kredi. İyi. sekiz iki seviye verdi. Sonra az kaldı. Bundan da şey açacağız. Star Drop. Ben tekrar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, beş maç daha kazandım. iki tane daha açacağım şimdi. Ender birincisinden. İkincisinden Ender. Mükemmel. Arkadaşlar bu, ma bu maç çok şanssız bu videoda. Hiç güzel bir şey çıkmadı. Aslında bir sürü şey çıktı da hiçbirinden güzel bir şey çıkmadı. Buradan da bir tane açıyorum. Gizemli attı ilkinden. Hadi efsane atması lazım. Efsanevi attı arkadaşlar. Arkadaşlar ne çıkacak? Arkadaşlar eş çıktı. Eş çıktı. İnanılmaz. Wow. Arkadaşlar bu yan hesap olduğu için çok fazla çıkılacak şey seçenek yok. Ben gerçek hesabımda olsa bayağı sevinirim de bu hesapta o kadar çok sevinmedim. Yani hadi ben, hadi ben devam ediyorum. Arkadaşlar bu maçtan sonra da aç, o iki tane sterilini açacağım. Bir de Royal Pass'taki, Brawl Pass'taki sterilini açacağım. Ondan sonra videoyu bitirmeyi planlıyorum. Arkadaşlar inşallah videoda eğlenmiştirsiniz. Eğlendirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de yoruma yazabilirsiniz neyi beğenmediğinizi. Şunları da hemen öldüreyim. Arkadaşlar iyiyim şaka ya.
Şu Gray de onları ölecek zaten. Şu Carl'la bir tane de adam kaldı. Onlar hemen koşuyor. sekiz bit kalmış. Carl öldü, sekiz biti öldüreceğim şimdi. Ondan sonra bitiyor. yirmi tane açmış olacağız. Toplamda yirmiden fazla bile açmış olacağız. Ve bitti. Şimdi açıyoruz. Ender. Destansı. Güç puanı. Şimdi bu Brawl Pass'likleri açacağım. Burada bir tane var zaten. Süper Ender. Gizemli. Bo çıktı. İyi, iyi. Aa, Bo çıkmamış arkadaşlar. Kostüm çıkmış. Akıncı Bo. Ben Bo çıktı sandım. Arkadaşlar bu videoda iki tane karakter, iki tane kostüm çıkarttık. Yani beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hadi ben kaçar.